Sen hem bir fırtına hem de nişanlı bir adam olarak bu kızdan iki kez uzak duracaksın. Ulan ben fırtınayım da. Esme Çavuş ne? <laughs> Açın <la> kapıyı! <laughs> Hala Koçari'nin oyununa inanan o saf küçük kızsın sen. Madem <laughs> Esme Çavuş sevdalığındı, ne oldu da fırtına gelin olsun? Çünkü biz Koçari'yiz, o fırtına. Biz birbirimize ya ihanet ederiz ya da birbirimizi öldürürüz. Seni satan ebek kadının adresini bulmuşlar. Koçari'ler, ağlamanızdılar. Sultan Ebe benim anam, hicranın da halası. Yani el satan fırtınalar, öyle mi fırtınalar? Hicranın hala, kimin bebeğini sattı? El elinin annesi kim şeref? Kurban olayım da bana. Elenin anasını biliyor musun? Biliyorum. Anası benim Eleni Elini. Taşacak bu deniz. Cuma günü TRT 1'de